Şimdi gecesi ve günü hakkındaki fazileti söyleyelim. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem buyuruyor. Fî recebe yevmun ve leyletun yuktebu lil âmil fîhâ hasenât miyet sene. Recep ayında bir gece var, bir de gün var. Ve zelge li selâtin bekîne min Recep. O ne zamandır? Recep ayının bitmesine 3 gece kalandadır. Yani 27. geceyi söylüyor. Recep ayında bir gece var, bir gün var. Bu Beyhaki'de de geçiyor. 27. gecenin bir de günü 27. gün. Günü ne zaman? Her kim o 27. gece namaz kılarsa, nafile namaz, miraç namazı, teheccüd namazı, ihya namazı ve efendim ertesi günü yani 27. günü de oruç tutarsa onun müjdesi ve mükafatı nedir? 100 senenin hasenatını alır. 100 sene. 100 sene teheccüd nedir? 100 sene teheccüd sıralı. Neyse Miraç gecesinin teheccüdü olur. İbadeti olur. Şimdi Lalegül dergisinin yeni sayısında getirdik size. Gece gündüz çalışıyoruz, ediyoruz, uğraşıyoruz, basıyoruz. Okumuyorsunuz be mübarek adamlar. Okuyor musunuz? Evet, şimdi ne diyoruz? Miraç gecesi ve gününün fazileti efendim 100 seneyi oruç, gündüzün orucu, ibadeti 100 seneyi efendim ihya fazileti var. Şimdi bir de namazını söyleyelim bakalım. Namazdan da ne varmış burada? 89. sayfa. Ben bunları tarif etsem aklınızda burada ezbere kalmaz. Derginin kaçıncı sayfası? 89 sayfaya bakacaksınız. Efendim burada ne var? 12 rekat namaz var. Bu 12 rekatın her rekatında Fatiha ve bir sure. İnne ataynâ da bir sure. Kulü Allah bir sure. Sizin dişinize göre. Ondan sonra ne var? Her iki rekatta oturup teşehhüd, tehiyyat, selam veriyor. Sonra 100 kere Miraç gecesi İbrahim Aleyhisselam bunu söyledi. Ümmetine selam söyle. Sübhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallahu. Allahu Ekber. Cennetin ağaçlarını diksinler. Bir ağacın olsa cennette bütün dünya senin olmaktan iyidir. Efendim 100 kere bu tesbih yapılıyor. Ondan sonra ne var? 100 kere istiğfar, sonra 100 kere salavat-ı şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem. Ahiretten ne dilerse, ahiretten ne dilerse, dünyadan ne dilerse hayırlı muradı verilecek. 12 rekat namaz. Kılacağız mı inşallah? Kılarız hoca, bu 12 rekat ya. 100 rekat değil ki. Tamam, bunu kılarsınız. Ondan sonra Bir günah duası yapmadıkça, günahla dua yapmadıkça, yani spor toto çekilişini kazanayım gibi, böyle bir günah bir şey istemezse, bütün duaları kabul edilecek inşallah. Ondan sonra 2 rekat bir namaz var. 2 rekat. Bir rekatta bir Fatiha 27 kulüvallah. Öbür rekatta bir Fatiha 27 kulüvallah. Namazı bitirince 10 kere salavat. Bu da kolay mı? Kolay ya. Peşinde bir duası var. Bu dua çok önemlidir. Allahümme inni es'eluke bi müşahadeti esraril muhibbin ve bil halvetilleti hassasete bi seyyidel murselin. Bu 27. gece duasıdır. 89. sayfa. Dergide herkes alsın. Bunu da yaparsa ne olur? Allah-u Teala onun dualarını kabul eder, şanını yüceltir, yakarışına acır, kalplerin öldüğü günde onun kalbini öldürmez. Ne demek? Son nefeste iman nurunu söndürmez. Ne kadar panik olsa da ölüm anında imanını kurtarır. Bu çok önemli. En mühimi iman kurtarmak meselesidir. Bunu da kılarsınız inşallahurrahman.